Sen bir şey yaşadığında hemen o an şöyle bir bakacaksın. Şu an Allah'ın üzerimdeki hangi nimetleri var? Ben şikayet etmeyeceğim. Çünkü bunu o yazılı hale getirdiği için oldu. Burada ben bir suçlu arıyorsam ben Allah'ı suçlamış olacağım. Allah'ı suçlamış olacağım. Çünkü onayını o verdi. O yazdı. O yazdığı için başınıza geldi. Ne demek bu? Bu demek kardeşim. Yani bu meseleyi şimdi farklı farklı taraflarına girdiğimizde ana aksımızdan kaymayalım diye. Ama şikayet ettiğin şey hükmünü kim verdi? Son sözü kim söyledi de senin kolun kırıldı, felç oldun? Niye çocuğun trafik kazasında öldü? Ya Allah yazdı. Allah'ın yazmadığı bir şey başımıza gelmez.